Arkadaşlar, ben siz yokken galiba oyunu bitirmiş olabilirim, o yüzden oyuna tekrar başladık. Kontrol çubuğunu siktir et. Bu daha da güzel amına koyayım. Ya siktir et be. Hadi hadi hadi. Lan daha bir şey yüklenmem. Ben yavaş yavaş yükleniyor. Durun. Arkadaşlar oyun etrafı yüklendi. Ne bakıyorsun lan? Yarram. Bakın benim karakterim daha da güzel. Allah. Bu haritada bulması çok zor. Altımıza sıçabiliriz. Mesela bir bok açamıyoruz. O da ayrı ayrı sıkıntı. Bir kere daha doğrusu bu haritayı bitirmiş. Buraya niye geldiysek bir bok yok ya. Çıkmışlar ki buraya. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Ben nereden geldim ve çıkış nerede? Kodumun çıkışı. Al işte. Çıkış. Ya ne yapacağım ya? Abi çıkışın nerede olduğunu biliyor musun yavşak? Şimdi bu mal bakta kalmış. İbnenin evladı. Yanlış ki. Ah! Öyle yine sizi bıraktım. Ben alışverişimi buradan yaptım. Ya salak siktir be. Ha çıkış burada. Ben salahım. Ya ne yapıyorsunuz amına koyayım? Aa! Sen niye söylemedin bana ya? Senin o ayaklarını kırarım he. Ayaklarını kırarım. Bir dakika.
Kaç tane ihtiyacımız kalmış? Daha 5 çantaya ananın hop. Yok anasının ama 5. Bir bok yok, girme. Salak girme. Ya bunlar gerizekalı ya. Elime alacağım şimdi. Sonra ben bunları yere... Yarram. Ya siktir be. Senin oyunun kalitesini birazcık daha aydınlatsaydınız görürdük ki. Şimdi bok gibi görüntüye sahip amına koyayım. Bu haritayı da başardık. Adam zaten bug'da kalıyor ki. Oh. Uğraş uğraş bitmeyecek. Beyler. Siktir lan. Bir dakika, ilk önce şuna biraz bakalım ya. Lan amına kodumun çocuğu. İyi. Salak bu yallan çocuğu ya. En iyisi. Ne oluyor amına koyayım, bebek gibi. Köşkü bitirememiştik. Bu sefer adam gibi köşk oynayacağız ve bitireceğiz. Oyunu oynamadan önce o şifre. Ananın. Ha, ta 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 ta. Allah'ın çocuğu. Mal. Mal bu yavşak. Tekrar oyna. Ya salak karı ya. Ya sen de 5. sokakta gibi şey mi? Oha ya sen. Oo, iki tane çanta. Bence bunu son pakette de kullanabiliriz. Senin şifreni sikerim ha. Geldi ki geldi ki geldi. Hızlı geldi. Hadi be.
Anam ama sen de artık git be. Sabahtan beri Allah. Sanki gidiyor anneannen seni dövüyor. Salak. Allah. İnşallah. Aynen çok çıkar. Bir tane çıktı. Tün tün tün. Oo. Geldi arkadaşlar. Benim kafa. Salak buradaymış ki. Yallak burada. Başka bir oyuna geçtik. Bilmediğim. La doğru Granny'di. Mr. B. Öyle kapat. Granny inşallah gelip bana sopasıyla. Kucakla. Ya salak. Granny orada orada. Yallak. <laughs> Aa. Cidden bundan mı korktum ben? Aa, sikim açık. O zaman siktimin kapısı da burada. Bir dakika lan. Tornavida senin ben nereye gitti sanki ben buraya girmem. Granny mal. Piç. Aa, güvenli anahtar. Dur. Yavşak. Ana sonra bir daha.
Anasını sik. Ananı sikerim ha. İndir. Adamlar yaptı. Bırak. Kaçtın. Yeah! Ananın ama kaç. İnşallah Granny ben çıkarım. Granny çıkmak çok istiyorum. Granny çıkmak çok istiyorum. Lan düşman. Salak. Ya bu bizim nerede başladığımıza bok. Birileri daha gelse bok olur. Bok olur zaten. Şurada yaşa. Oo çekiç. Oo. Şurada. Yallah yallah. Siktir git buradan. Salak. Yürü git. Yürü git.
Ananı s**timi çocuğu ya. Oo, sıçtık. Adam o kadar iyi oynuyor ki. Bunu da öldür kazan lan. Orospu çocuğu. Salak. Beyinsiz. Yallah Granny onu almaya çalışıyor bir de. Oy ne kadar da iyi.
Do you want to play hide?
Bir dakika. Adam kaçmış tek bir şart. Hadi be salak. Hadi. Adam salak. <laughs> Kim dayak yemek? Salak. İnşallah vururum. Sen onu götünden. Bir. Yallah. Allah Allah. Bence bu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.